Efendim.
Alo.
Alo.
Hikmet Çetin'le görüşecektim.
Evet benim, buyurun.
Pardon, Hikmet Çiçek.
Evet benim.
Daha soyadınızdan emin değilsiniz. Hangisiniz hanımefendi siz?
Çiçek. Hikmet Çiçek.
Hikmet... Tamam. Bilgilerinizi beraber teyit edelim. Eğer sizseniz size bir bilgi vereceğiz. Adınız Hikmet, doğru mudur?
Tabii. Evet doğru.
Soyadınız Çiçek.
Evet.
Ana adı Ma.
Evet.
Baba adı
Evet.
Doğum yeri Kayseri kasabası.
Evet doğru.
Doğum tarihiniz 10 1990.
Evet doğru.
Adresiniz Mahallesi Kayseri.
Evet.
Asker kaçağısınız.
Ne alaka?
Alakaya kel maydanoz, asker kaçağısınız işte, önümüzde var. Biz mecbur muyuz kardeşim size her dakika evinizden aramaya? Niye muhtarlığınıza, niye ikametgahlığınıza bağlı olduğunuz yere gidip de benimle ilgili bir belge var mı veya başka bir şey var mı diye sormuyorsunuz?
Beyefendi ben bayanım. Nasıl askerliğe gitmemi bekliyorsunuz?
Beni ilgilendirmiyor. Daha önceden de bununla alakalı zaten nüfus memurluğuna bir başvuruda bulunmuşsunuz. Siz yanlışlıkla erkek olarak kaydedilmişsiniz. Doğru değil mi bu?
Nüfus cüzdanım değişildi ama benim.
Ya değiştirilip değiştirilmemesi önemli değil, renginin değişmesi önemli değil. İçerikte hala erkek olarak gözüküyorsunuz siz. Ve asker kaçağısınız. Ne olacak şimdi?
Ya kusura bakmayın, bana daha askerlik bilgileri gelmedi. Kağıdı falan gelmedi. Daha ben 18 yaşındayım.
Gelmez tabii, gelmez tabii. Muhtarlığa gönderiyoruz, muhtarlığa gidip bakmıyorsunuz. Ve yoklama kaçağı falan da değil, asker kaçağısınız siz.
Siz nereden arıyorsunuz?
Biz şube başkanlığından arıyoruz.
İsminiz?
Adım çok mu önemli hanımefendi benim?
Olsun.
Geldiğiniz zaman tanışacağız zaten, bir problem yok.
Olsun, belki yalan söylüyorsun. Nereden bilelim?
Hanımefendi bak ben sana bir daha söyleyeyim. Baba adınız, ana adınız doğru mu?
Evet. Evet doğrudur.
Doğum yeriniz Kayseri kasabası, doğru mu?
Doğrudur evet.
Adresiniz mahallesi Kayseri.
Evet doğrudur.
Sizin adınız Hikmet.
Hikmet Rüveyda da olabiliyor. İki tane isim var.
Vallahi
Normalde Hikmet demiyorlar bana. Rüveyda diyorlar.
benim önümdeki belge bu. Hadi biz bunları biliyoruz. Tamam, bunları biliyoruz. Şeyi nereden biliyoruz peki? Nüfus memurluğuna başvurmuşsunuz. Sizi yanlışlıkla erkek olarak kaydetmişler. Daha sonrasında düzelttiğinizi. Bunları nereden biliyoruz peki?
Vallahi bilemem yani.
Ya ben size söylüyorum işte nereden bildiğimizi. Muhtarlığa sizinle alakalı 4 tane belge gitmiş şu zamana kadar. 4'ü de size ulaşmamış. Siz nüfusta erkek gözüküyorsunuz efendim.
Görükmem mümkün değil. Yani bayan olarak görüküyorum ben.
Nasıl gözükmeniz mümkün değil? Ben görüyorum işte, erkek olarak kaydınız var burada. Asker kaçağı olarak da dosyanız önümde.
Ya kusura bakmayın, bir yanlışlık olmuş olabilir.
Ya hem ters konuşuyorsun hem sonrasında ben sana ispat edince kusura bakmayın diyorsun. Nasıl düzelteceğiz şimdi bunu? Asker kaçağı gözüküyorsun. Düştüğün yer bile belli ya.
Neresi?
Manisa Kırkağaç.
Ya herhalde sesimden anlaşılıyor yani. Ben bir bayanım. Nasıl askere gitmemi bekliyorsunuz? Kağıt falan gelmesini bekliyorsunuz. Ben bir bayanım yani. Nasıl askerliğe çağrılıyorum anlamadım. Nüfus cüzdanım benim maviydi, değişildi. Turuncu oldu. Nasıl bekliyorsunuz anlamıyorum hala.
Vallahi önümde asker kaçağı olduğuna dair dosya var. Muayeneye de gelmediğin için tabii erkek misin kız mısın anlaşılmamış.
Kusura bakmasınlar yani, ne yapacaklarsa yapsınlar ama ben bir bayanım yani. Kağıt falan da gelmedi bize.
Ne yapacaklarsa yapsınlar değil, bu askerliği yapacaksın 15 ay.
Ya hiç kusura bakmasınlar yani, bayanlar da yaparsa yaparız ama yani erkek değilim ben.
Tamam yani en azından buraya gelip bir bayan olduğunu ispat etmen lazım.
Nereye gelmem gerekiyor beyefendi?
Şubeye gelmen lazım ya da bayan olduğunu ispat bize telefondan da edebilir. Biz senin şimdi bayan olup olmadığını nasıl anlayacağız?
Bilmem nasıl anlayabilirsin.
Ne kadardır bayansın sen?
Doğduğumdan beri.
O zaman niye nüfus kağıdın maviydi ilk başta?
Beni doğarken erkek sanmışlar.
Doğarken erkek mi sanmışlar seni?
Bilmem. Vallahi nasıl olduğunu bilmiyorum da nüfus cüzdanım maviydi.
Hanımefendi bir saniye hanımefendi.
Sonradan değişildi aslında.
Hanımefendi bir saniye şimdi durun, çok önemli başka bir husus var. Siz doğarken erkektiniz de ondan sonra mı bayanlığı seçtiniz? Ben anlamadım şimdi.
Hayır. Vallahi nasıl olduğunu bilmiyorum. Yani doğarken küçük olduğum için daha aklım ermiyor benim. Nasıl olduğunu sormadım da.
Anladım nasıl da şimdi doğarken nasıl erkek sanmışlar sizi, ben anlamıyorum ya.
Vallahi bilmiyorum. İsterseniz <laughs> doktorlara sorun, anneme sorun. Ben bilmiyorum da. Şu anda heyecanlandım da. Yani siz nereden arıyorsunuz beni?
Şimdi bak biraz önce de söyledim ben, benim nereden arayıp aramadığım önemli değil. Bilgilerin önümde, asker kaçağı gözüküyorsun da çok daha önemli bir konu var. Seni doğarken erkek sanmışlar. Peki sonrasında ne zaman kız olduğunu anlamışlar senin?
Şaka yapıyorsunuz herhalde.
Sonrasında diyorum ki ne zaman kız olduğunu anlamışlar senin. Bak bu çok önemli. Ben buraya buna göre rapora yazacağım.
Gerçekten çok sinirleniyorum aslında ama.
Nüfus kağıdın ne...
Yani kamera mı var?
Tamam dur.
Şaka mı yapıyorsunuz?
Dur nüfus kağıdın ne zaman değişmiş? Bana bir onu söyle.
Ya çok oluyor değişeli de.
Çok oluyor değişiri. Tamam ne?
Babam değiştirdi. Ne zaman değiştirdi bilmiyorum.
Yani nasıl değiştirdi? Evde kendi mi yaptı? Nerede değiştirdi? Bunun bir tarihi yok mu?
Verdiğiniz nüfus dairesine değişti. Nerede değiştirecek? Allah Allah. Sordu soruya bak ya.
Anladım. Bir dakika dur. Ben buraya yazıyorum. Bir saniye. Konuşmalar kayıt ediliyor bu arada, ona göre.
Edilsin. Olabilir.
Ya ters konuşuyorsunuz da ben uyarayım dedim en baştan.
Olabilir. Ne tutuklayacak mısınız?
Sonra yok ben onu yapmadım, yok ben bunu demedim diye bir itiraz hakkı olmaz, bilginiz olsun.
Yok, hiç de öyle bir şey yapmam. Ne tutuklayacak mısınız ters konuşuyorum diye?
Tamam. Onu geldiğin zaman görürsün ne yapacaklarını. Neyse tamam. Ben buraya aynen bunu yazıyorum. Doğduğu zaman erkek zannetmişler.
Yok.
Sonradan bayan olduğu ortaya çıkmış. Tamam mı? Kabul ediyor musunuz?
Etmiyorum.
O zaman erkek misiniz şu anda? Neyi etmiyorsunuz? Ben anlamadım ki neyi kabul edip etmediğinizi.
Ben bayanım.
Tamam da ablacığım ben de diyorum ki en başta erkektin sonra mı bayan oldun? Bana bir bunu söyle.
İsmim falan Hikmet olunca erkek sanmışlar beni. Direkt erkek nüfus cüzdanı çıkarmışlar. Nereden bileyim ben? Daha çocuktum ben.
Anladın mı sen? Şimdi bir dakika, sen doğduğunda Hikmet olarak mı doğdun? Seni doğunca nasıl erkek zannetmişler? Ben onu anlamadım. Çıplak doğmuyor mu efendim bebekler?
Doğuyor.
E tamam, nasıl o zaman seni erkek zannetmişler?
Bilmem.
Yani göbek bağından falan mı anlamışlar? Ben anlamadım ki.
Vallahi hiç bilmiyorum. Daha aklım ermiyor benim.
Tamam ben senin dosyanı çözemedim. Ben buraya aynısını yazıyorum. Doğduğu zaman erkekmiş. Ondan sonra bir karışıklık olmuş. Şu an bayan gözüküyor ama kendisi bayan olduğunu da kabul etmiyor. İlgili makama diye.
Aa, bayan olduğumu kabul etmiyorum demedim ben.
Demin erkeğim dedin.
Herhalde anlaşamayacağız biz sizinle.
Tamam, ben raporu ona göre dolduruyorum. Şuraya yazıyorum.
Ne doldurursanız doldurun.
Tamamdır.
Yani ilgilendirmiyor beni.
Peki tamam. Sizi ilgilendirecek kişiler size ulaşacaklar. Siz merak etmeyin. Siz daha fazla ciddiye almayın siz. Peki bir soru daha soracağım ben size.
Tabii söyle.
Yusuf Mat tanıyor musunuz?
Eniştem oluyor kendisi, evet tabii ki.
Tamam, baldızıma bir şaka yapar mısınız dedi de biz de onu yaptık şimdi. Tamam, sonu çok uzun sürüyor, orada kestik şakayı, tamam.